Arkadaşlar çok özel bir soru. Sınavda derece yapacak öğrenciyi belirleyecek soru. Ve çözümü de çok net bir soru. Çünkü verilen eşitsizlikler alıştığımız temel eşitsizlikler. Ama şu cümle, ÖSYM'nin ara sıra kullandığı şu cümle, yalnızca iki tanesi sağlanmaktadır. Bunu nasıl analiz edeceğiz? Şimdi arkadaşlar iki tanesi sağlanıyorsa bir tanesi sağlanmıyor. Burada yapacağınız olay az olanı gezdirmek, tamam mı? Yani mesela bu sağlansın, bu sağlansın, bu sağlanmasın. Sonra bu sağlansın, bu sağlanmasın, bu sağlansın, bu sağlanmasın, bunlar sağlansın. Tamam mı? Üçünü de bakmalısınız çünkü kesinlikle diyor. Şimdi nasıl yorumladığıma çok dikkat edin arkadaşlar. Ben önce şunu alıyorum. Tamam mı? İkisi sağlanacak. Yani x eksi y küçüktür 0. Doğru. X çarpı y büyüktür 0. Bu sağlanmayacağı için bunu ters çevireceğim. X artı y büyük eşittir 0 olarak yazacaksınız arkadaşlar. Tamam mı? Bunu yazmak zorundasınız. Sıfırda farklı oldukları için bunun önemi yok ama olsun, yazalım. Şimdi buradan nasıl yorum yapabiliriz? Bakın atın bu tarafa. X küçüktür y geldi. Tamam. Şimdi ben ne biliyorum? X y'den küçük olacak. X ile y'nin çarpımı sıfırdan büyük. Bu ne demek? X ile y aynı işaretli. Yani ya ikisi de artı ya da ikisi de eksi. Şimdi ikisi de eksi olursa iki eksi sayının toplamı sıfırdan büyük olamaz. O zaman demek ki x de y de ikisi de artı sayılar. Tamam, bakın şurayı yapıyorum, bir daha söylüyorum. İkisi de artı sayılar. Ama ne olacak? X y'den daha küçük olacak. Örnek veriyorum. 2'ye 3. Sağlıyor mu? Sağlıyor. Evet, bu birinci durum. Şimdi geçelim bir başka duruma. Şimdi şunu yapıyorum. Dikkatinizi verin. Birinci sağlanacak. X eksi y küçüktür 0. İkinci sağlanmayacak. X çarpı y küçük eşittir 0. Üçüncü sağlanacak. X artı y küçüktür 0. Tamam mı? Bunu da yazdım. Şimdi dikkat edin. Şu yönergeye göre gidiyorum. Şimdi arkadaşlar yine şunu şu tarafa atın hemen. X küçüktür y oldu. Tamam. Şimdi mavi rengi takip edeceğiz bu sefer. Bakın çarpımları sıfırdan küçük. Sıfır olma şansı zaten yok. Şimdi çarpımları sıfırdan küçük. Yani biri eksi diğeri artı. Biri de diğerinden küçük diyor. Mecburen x eksi y de mecburen ne olacak arkadaşlar? Artı olacak. Güzel. Toplamları sıfırdan küçük olacak. Yani x mesela eksi 3 ise y artı 2 gibi bir sayı olacak arkadaşlar. Bu da tamam. Bakın bunu da yorumladık. 3 şartı da sağlatan bir örnek de verdim. Şimdi en elit rengime geliyorum. Şuradayım değerli arkadaşlarım. Şunu sağlamayacak. Yani x eksi y büyük eşittir 0 olacak. 1. Sonra x çarpı y büyüktür 0 2. X artı y küçüktür 0. Şimdi değerli arkadaşlarım burada şunu bu tarafa atın. X büyük eşittir y oluyor. Zaten eşitin olması mümkün değil arkadaşlar. Birbirinden de farklı diyor. Soruyu yazarken özellikle oraya da dikkat ettim. Ama yine de bu anlatım tarzını doğru tutmak istiyorum. Tamam. X y'den daha büyük olacak.
X ile y'nin çarpımı sıfırdan büyük olacak. Toplamları sıfırdan küçük olacak. O zaman şimdi arkadaşlar sıfırdan büyükse çarpımları ikisi de aynı işaretli. Ya artı artı ya eksi eksi. Ama ikisi de artı olursa sıfırdan küçük olamaz. Demek ki ikisi de eksi. Ama bu şartta sağlatmam lazım. Buna da bir örnek verelim arkadaşlar. Yani burada mesela ne olursa olabilir. X'e eksi 2 verelim. Y'ye eksi 3 verelim. Tamam mı? Bak bu örneği vermek çok önemli. Bu da sağlıyor mu? Sağlıyor. Tamam. Şimdi benim 3 tane durumum var elimde. O yüzden bu soruda kesinlikle doğrudur diye sordum. Şimdi diyor ki x bölü y küçüktür 1. Evet bakalım 2 bölü 3 küçüktür 1 mi? Sağlıyor. Buradan bakalım. Arkadaşlar zaten burada eksi 3 bölü 2 oluyor ama zaten negatif bir şey olduğu için otomatikman sağlıyor. Buna bakalım. O da 2 bölü 3 küçüktür 1. Hepsi sağlıyor. Demek ki bu her zaman kesinlikle doğru bir öncül. Şimdi burada şuna çok dikkat edin. X küçüktür mutlak değer y. Bakınız mesela burada 2 mutlak değer 3'ten küçük mü? Küçük. Eksi 3 mutlak değer 2'den küçük mü? Küçük. Eksi 2 mutlak değer eksi 3'ten küçük mü? Küçük. Çünkü burası 3 yapıyor. Bak bu da oluyor. He, o zaman bu da kesinlikle doğru. Şimdi geldik buna y bölü x'e. Şimdi arkadaşlar y bölü x'e buradan bir örnek verelim. Mesela şu çok bariz bir şekilde çürütür. 3 bölü 2 olur. Eksi eksiye bölersem artı oldu. Küçüktür eksi 1. Sağlamıyor. Çelişki. O yüzden burada 1 ve 2 olacaktı. Bakın bu çözüm yöntemine dikkat edin. Yukarıda gösterdiğim kitaplarımdan arkadaşlar bu tarz sorulara ulaşabilirsiniz. Açıklamaya kitaplarımın linkini bıraktım. Yine yapmış olduğum online kampta da bu tarz sorular çözüyorum. Oradan da yine bu tarz sorulara ulaşabilirsiniz. Bizi iyi takip edin yani. Tamam mı? Bakın bu çözüm çok böyle tereyağından kıl çeker gibi çözüm. Ama nereden başladım ben buna? Yalnızca ikisi sağlıyor demek. Yani iki tane doğru var, bir tane yanlış var. İki tane doğru var, bir tane yanlış var. İki tane doğru var, bir tane yanlış var. Sırayla şu şablonu çiziyorum. Sonra kıt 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 kesiyorum. Sonra işi bitiriyorum. Tamam mı? Bu soruya da özel bir yorum alırım. Yapmayan ayıp eder yani. Bak yazarken de çok uğraştım. Tam böyle ÖSYM sorusu gibi. Neden ÖSYM sorusu gibi? Şurası çok temel. Yani küçük büyük işareti ya. Yaptığım işlemlere baksanıza çok basit hamleler. Ama mesele sınavda bu süreci yönetebilmek.